Evet değerli dinleyenler, Berlin'deki canlı yayın stüdyomuzdan herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar. Sıradaki şarkımız aklı Almanya'da olup fakat kalbi Türkiye'de olanlara gelsin.
Üç sene önce turist vizesiyle ailevi problemlerden dolayı Almanya'ya geldim. Eşimle burada tanıştık. Siyasi görüşüm yok. Evrende toz tanesi gibiyiz. Zaten düşüncelerimizin farklı olup olmaması maalesef hiçbir şeyi değiştirmiyor. Çünkü her şey dönüp dolaşıp aynı yere geliyor.
iki bin on dört yılında geldim. Tam bu işte Gezi Park olayları, on yedi yirmi dört Aralık olayları vesaire olmuştu. E, bir yandan da yeni mezun olmuştum, çalışmaya başlamam gerekiyordu ama çalışmaya başlamış olan arkadaşlarımdan da koşulları duyuyordum. Liyakat falan da hak getireydi zaten. Böyle bir sistemde iş bulmam da, bulduğum işte mutlu olmam da zor gözüküyordu.
Biz gerçekten iki arada bir derede büyüdük. Genetik bir özlem var içimizde. İnsanın doğup büyümediği yeri özlemesi normal mi? Nasıl bir şey? Gerçek manada hiçbirimiz Türkiye'de yaşamadık. Buna rağmen hiç yaşamadığımız, hissetmediğimiz bir şeyin özlemi içerisinde büyüdük.
Türkiye'de bana saygı gösterildiğini düşünmüyorum. Aslında birçok insana saygı gösterilmiyor. Sürekli bir kavga. Almanya'ya gelirsem kim olduğumun, ne olduğumun hiçbir önemi olmayacağını düşündüğüm için geldim. Ama yo, nereden geldiğinin o kadar çok önemi var ki.
Böyle pençelerin olur ya, sürekli böyle pençelerimi göstermek zorunda kaldım. Ben böyle büyüdüm. Çünkü ailem Türkiye'den geldiği için sürekli kendimi anlatma ve ispatlama zorunluluğu duyuyorum. Bu çocukluktan başlıyor. Senin saçın neden mavi? Ailen buna izin veriyor mu? Tek başına dışarıya çıkabiliyor musunuz? Aa, siz o Türklerden değil misiniz? Pardon, hangi Türklerden ya? Bu çok yorucu. Lafı birden söylemeyip alttan alttan çiğniyorlar. Açıkçası Berlin dışına çıktığım an ötekiyim.
İstanbul'da büyüdüm. bin dokuz yüz seksende Berlin'e geldim. on sekiz yaşındaydım. Kısa bir süre sonra on iki Eylül darbesi oldu. Bu beni, e, bayağı mutsuz etmişti. yedi sekiz yıl böyle gövdem burada, aklım Türkiye'deydi. İstanbul için de bir zamanlar taş toprağı altın derlerdi. Almanya artık eski Almanya değil. Bundan otuz kırk yıl önceki Almanya değil.
Almanya'da alım gücü var. Yalan yok şimdi. Mesela Türkiye'de et döner yirmi T L, Almanya'da üç buçuk euro. Ya da Almanya'da bin beş yüz iki bin euroya aldığın bir arabayı Türkiye'de altmış bin yetmiş bin T L'ye alamazsın. Sonuç itibariyle Türkiye gelişmekte olan bir ülke, Almanya gelişmiş bir ülke.
Geleceklere tavsiyem kimse öyle altıma son model bir araba çekeyim diye gelmesin. Yani Mercedes'e falan binersiniz, çok zor değil de Sonra ne yapacaksın? Çünkü hayatını buraya taşırken ardında bırakmak zorunda kaldıkların bir Mercedes parasına falan değecek şeyler değil. Dilini, kültürünü, aileni, arkadaşlarını, alışkanlıklarını, her şeye sıfırdan başlıyorsun.
Çok özleyebilirler, burada yalnız kalabilirler, dışlanabilirler, ırkçılığa maruz kalabilirler. Bunlar basit gelebilir kulağa ama hiç bilmediğin ülkede yabancı birisi tarafından hakarete uğramak insanın çok da kolay kaldırılabileceği bir şey değil.
Tamam, bir ton sorundan kaçtın geldin. Ama burada da bir ton sorun var. Cennet değil, cehennem değil. Ne kadar çabalarsan çabala bir Almanla eşit olamayacağını kabul ederek gelmen lazım.
Irkçılık hep vardı, hep var olacak. Okulda öğretmenimin Ayşe, Ahmet, Mehmet, Ayşe, Ahmet, Mehmet, başka isim bulamıyorlar mı size dediğini hatırlıyorum. Veya siz hepiniz aynısınız zaten, oturun, konuşmanıza gerek yok dediğini de çok iyi biliyorum. Şimdi iş başvurusu yaparken çekiniyorum, ne yalan söyleyeyim. Ama Fransızlara veya İtalyanlara aynı muamele yok. Fransızsan Fransızsın, İtalyansan İtalyansın ama Türksen Ausländer'sın. Herkes aynı değil ama oluyor yani.
Ben bunun en güzel örneğini ev ararken fark ettim. Alman kız arkadaşımla eve çıkmaya karar verdiğimizde başvuruları benim hesabım üzerinden yapalım dedik. yüz yüz elli eve falan başvurduk. Beşinden falan cevap geldi. Onlar da zaten geçiştirmelik negatif cevaplardı. Sonra başvurularımızı aynı belgelerle Anika'nın hesabından yaptığımızda ise maillerimizin yüzde doksanına falan cevap geldi ve bunların çok büyük bir bölümü olumlu cevaplardı. Şimdi bu bence üstü kapalı bir ırkçılık. Zaten benzer hikayeleri de maalesef çevremden duyuyorum.
Evet, maalesef öyle.
Sokaklarda ırkçı eylemler yapılıyor. Buna Alman yasaları, Alman güvenlik güçleri hiçbir şekilde müdahale etmiyor. Neymiş? Fikir özgürlüğü. Oysa insanlığa düşman olan bir düşünce nasıl fikir özgürlüğüne girer? Irkçıların Almanya'daki tarihi belli. Buna nasıl müsaade ediliyor? Anlaşılır gibi değil.
Ama nihayet biz de Almanya'da olmanın güzel taraflarını görmeye başladık. Daha önce hep biz burada hasretiz, biz burada yabancıyız gözüyle bakıyordum. Ama ne zaman bize ister Türk ol, ister Alman ol, sen de bu toplumun bir parçasısın dendiği anda burası da vatan olmaya başladı. Türkiye ne kadar ana vatansa yani burası da artık baba vatan oldu.
Buraya gelmeden önce arayışı içerisinde olduğum şeyleri burada buldum. Hatta daha fazlasını da buldum. Ama bulamadığım kavramlar da var tabii ki. Mesela altı sene içerisinde çok arkadaş buldum ama dost bulamadım. Türkiye'de birisiyle tanışıp yakın ilişki kurabilme ihtimalim buradakinden çok daha yüksek. Gerçekten çok daha yüksek. Yani buradaki insanlarda bireyselleşmenin de getirmiş olduğu bir sosyal bariyer var ve bu sosyal bariyeri aşmak oldukça güç.
Hazırlıklı olsunlar, çok yalnız kalacaklar. Almanya'da sosyal çevre edinmek çok zor. Buraya gelenler başka kimsenin onu anlamadığını düşündüğü için Türklere geri dönüyor yine. Çok var öyle, Almanya'ya geldim, Türklerle mi takılacağım diyen. Hadi bakalım, hodri meydan, çok kolaydı.
Dili öğrenmek çok önemli bence her açıdan. Ee, yani İngilizceyi sokakta konuşursun, büyük şehirlerde pek bir problem de yaşamazsın. Ama ne zaman ki Alman arkadaşınla Almanca konuşursun, o zaman seni diğer Almanlarla beraber evine, akşam yemeğine vesaire davet eder.
Başka dilde artık kendin değilsin. Almanca konuşmaya çalışıyorsun, en azından çabalıyorsun ama senin çaban onlar için asla yeterli değil.
İki dil var. Birisi yaşadığın ülkenin lisanını konuşmak, diğeri de yaşadığın ülkedeki insanların gönül dilini konuşmak. Maalesef burada yetişen gençlerimizin çoğu Almanların gönül dilini bilmiyor. Ama Almanlar da bizim gönül dilimizi bilmiyor. Bir Almanın gönül dilini konuşmak için önce onun lisanını çok iyi bilmen gerekiyor. Sonra zaten anahtarı kapıya takmış oluyorsun.
Burada bir kadın olarak hakkımın aranacağını biliyorum. Fakat Türkiye'de öldürülen veya tecavüze uğrayan kadınların hakları bile aranmıyor ve bu beni çok korkutuyor açıkçası. Burada kendi hakkını kendin arayabiliyorsun. Dışarıya çıkıp özgürce eylem yapabiliyorsun. Kimse seni engelleyemiyor. Kim olursan ol, ne olursan ol, bu böyle. Mesela burada sen eşcinselsin diye kimse ayrımcılık yapmıyor. Sesini duyuramazsın demiyor.
İnandığım şeyleri, gayemi savunabiliyorum burada. Yıllarca camilerde faaliyette bulundum. Dinime karşı düşmanlıklara, Türk düşmanlığına karşı, ön yargılara karşı mücadele edebildim. Bakın ben milli değerlerine çok bağlı bir aileden geliyorum. Camilerde, ocaklarda büyüdüm. Tam da bu yüzden bunları burada özgürce yaşayabildiğim için kendi ülkemde de bir Süryani'nin, bir Yahudinin, bir Yunan'ın veya başka birisinin kendi dinini, kültürünü özgürce yaşayabilmesini ve bizim bunu bir zenginlik olarak görmemizi desteklememiz gerekiyor. Irkçılarla bir sorun yaşadığımda mesela benim Alman, Yahudi arkadaşlarım veya Alman polisi arkamda durdular. Seninle aynı fikirde olmasak bile senin fikrini savunabilmen için yanındayız dediler. Bu da beni çok etkiledi.
Türkiye'de laik demokratik bir ortam olmuş olsaydı belki de bu kadar uzun kalmazdık burada. Türkiye'deki devlet yapısı iktidara gelen partiye göre şekilleniyor, biçimleniyor. Yasaları da kafalarına göre evirip çeviriyorlar. Oysa burada hükümet değişse bile devlet memurları, kadrolar öyle değişmez kolay kolay. Tabii istisnaları burada da olur.
Buna bir gün katılacağımı, bir gün böyle bir şey söyleyeceğimi sanmazdım ama bence bugün dine en büyük zarar dini siyasete, ticarete alet etmek. Çalıyor diyorsun, e herkes çalıyor diyorlar.
E çalıyor ama bu çalan kişi bir de bunu dine mal ediyor. Dinin adını veriyor.
Burada politikada verilen kararlar genelde siyasetçinin kişisel görüşleri çerçevesinde ya da sadece kendi çıkarı için olmuyor. Mesela iki bin on yedide eşcinsel evlilikler yasallaştırılırken Merkel çıkıp hayır desteklemiyorum dedi ama parti üyelerini red oyu kullanacaksınız diye de zorlamadı ki yasada onaylandı.
Türkiye'de sokak ortasında öpüşen çiftlerden rahatsız oluyorsan burada gece kulübünde sevişen çiftleri görebilirsin. Ya da işverenin patronun gay ya da lezbiyen olabilir. Sana kafede servis eden eleman trans bir birey olabilir. Yani bu işin oluru bu zaten. Bunlara ayak uyduramadığınız zaman çok büyük tepkilerle karşılaşırsınız. İşçi çalışan hakları tıkır tıkır işliyor. Yani burada belli bir süre çalıştıktan sonra işveren işine son verse bile devletten on iki ay boyunca işsizlik maaşı alıyorsun. Ve on iki aydan sonra azalarak da olsa yardım almaya devam ediyorsun. Yani burada devlet arkanda ve bunu oldukça sana hissettiriyor.
Almanya'da uzun süre işsiz kalanlara devletin yaptığı bir yardım var. üç yüz elli euro civarında artı ev kirası. Bu para sanıldığı gibi, e, geçmeye yetmiyor. Ancak idare ediliyor. Lüksün olmayacak, ekstra giderlerin olmayacak. Bir dilenci parası gibi bir şey bu.
Mesela maaşımın neredeyse yarısı devlete vergi olarak kesiliyor. Aslında büyük sıkıntı. Ama arkasındaki hizmeti düşününce değiyor bence. Mesela benim kayınbabam kanser hastası. Günde iki defa bakıcı geliyor. Sabah geliyorlar, serum takıyorlar. Akşam geliyorlar, serumunu çıkarıp ilaçlarını veriyorlar. Ve hiçbir ücret ödemiyoruz. Hatta devlet bakım parası diye bir para veriyor. E, ayda beş yüz euroya yakın bir ücret. Yani ömrünün son zamanlarında veya hastayken, bakıma muhtaçken en iyi şekilde o dönemi geçirebilsin diye bir hizmet bu. Devletin verdiği bir para.
Burada herkes eşit bir şekilde eğitim alabiliyor. Hatta devlet üniversitelerinin imkanı özel üniversitelerden daha iyi.
Maalesef hala okullarda ırkçılık var. Alman asıllı olmayan çocuklarla yabancı çocukları nasıl ayırabilirim diye bazen uğraşıyorlar. Ve Türk çocukları Alman çocuklarından nasıl daha başarılı olabilir diye kabullenemeyen öğretmenler de var. Çocuğun notunu nereden kırsam diye bakıyor mesela. Dolayısıyla yüzde yüz bir fırsat eşitliği var diyemem.
Kesinlikle bir ikiyüzlülük var. Sürekli buraya taşınan insanların entegrasyon problemlerinden şikayetçiler ama bu Türk, Arap, Afrikalı ve Asyalı insanlar için geçerli. Elin Amerikalısı, Fransızı buraya taşınıp Amerikan mahallesi kurunca bu Alman için cool oluyor. Ama bizimkini de yaftalıyor. E ama her gün döner yemesini de biliyorsun.
Burada iki gün çalışmayınca üçüncü gün açız. Bu her yerde böyle. Kapitalist dünya. Tek başına yaşamakla iki çocuklu aile geçindirmek ayrı şey. Çocuk parası var ama bütün ihtiyaçlarını karşılamıyor.
Ben mesela üç çocuk için ayda altı yüz altmış üç euro para alıyorum.
Ve bu miktar çocuklar on sekiz yaşını doldurana kadar da devam edecek. Hatta üniversiteye devam ederlerse veya bir meslek eğitimi yaparlarsa yirmi beş yaşlarını doldurana kadar her ay bu parayı alacağız. Sürekli sinema, cep telefonu gibi her ihtiyaca yetmeyebilir ama yeme içme ve okul masraflarını tamamen karşılıyor.
Bence buraya gelebilen insanların çoğunun maddi durumu iyi olduğunu düşünüyorum. Açıkçası Türkiye'de yaşayan bir anne babanın, asgari ücretle yaşayan bir anne babanın çocuğu buraya gelebileceğini pek sanmıyorum. Gelir de çok zor gelir. Ya burs kazanacak ya da senelerdir çalışacak ve biriktirdiği parayla buraya gelecek. Hatta buraya gelenler için şöyle bir algı var. Pelin Sugiller, Keremcemgiller geliyor diyorlar. Şunu da söylemek istiyorum. En yakın arkadaşlarım Türkiye'den geliyor.
Benim gibi buraya sonradan gelenlerde burada doğup büyümüş olan Türklere karşı bazen bir ön yargı olabiliyor daha gelmeden. Ee, ön yargılardan kurtulup gelin. Çünkü zaten baktığınız zaman bir noktada Türkiye'deki bu bütün fişlemelerden, ön yargılardan vesaire bunaldığımız için kendimizi ta atmıyor muyuz bu taraflara?
Bahsettiğim problemler aslında dünyanın her yerinde var. Şu an buradayım çünkü elimde olan en iyi seçenek buydu. Yarın öbür gün daha iyi bir seçenek çıkar, gram düşünmeden giderim.
Dönmek istiyor muyum? yüzde elli, yüzde elli. Havası, suyu, toprağı, iklimi için Türkiye'ye dönmek istiyorum. Ama buraya alıştık. Düzenimizi de burada kurduk. Hem dönsek bile eşim oradaki düzene alışabilecek mi? Kurduğumuz düzenin aynısını orada da kurabilecek miyiz? Kafamda hep böyle sorular var.
Türkiye'de emniyette olduğumu hissetsem, özgür olduğumu hissetsem, istediğimi söyleyip istediğimi savunabilsem, insanlar her şeyi siyasete bağlamasa, toplum insanı yargılamasa, bunu niye giydin, başörtünü niye böyle bağladın, namaza niye böyle durdun, şuraya niye gittin, bunu niye yaptın demese ben Türkiye'de de yaşamak isterim. Ama maalesef bizim hayal ettiğimiz o Türkiye bir ütopya. Burada yetişen gençlere bunu söylemek isterim. Bir altı ay, bir sene Türkiye'de yaşasalar büyük ihtimal geri dönerler. Çünkü benim çevremde büyük hayallerle, özlemle Türkiye'ye yerleşip bir sene sonra apar topar geri dönen çok genç var.
Buraya ilk geldiğimde dönmeyi düşünmüyordum. Hala da kafamda öyle bir şey yok ama şimdi bir dönüp baktığımda herhalde bana burada bu kadar özgürlükler tanınmıyor olsa Türkiye'ye dönmeyi düşünebilirdim. Çünkü burada kalabilmek için gerçekten çok sağlam bir motivasyonun olması lazım. Yani gerçekten zor çünkü. Yani Türkiye'de bazı şeylerden illallah etmiş olman gerekiyor. Bıçak kemiğe dayanmış olması gerekiyor ki geride bırakmak zorunda kaldığın bütün bu şeylere değmiş olsun.